Ali İmran yüz yetmiş Kırık Meal. Ne oldukları halde rızıklanırlar? Ferihine, ferahlanıcı, sevinici oldukları halde ne ile? Bima, ol bir şeyle ki, ete, verdi kim? Kime? Hüm, onlara kim? Allahu, Allah neden dolayı? Min fazlihi, fazlu kereminden dolayı. Bu mana minin sebebiyet için olmasına göredir. Ve yestebşirûne, ve müjdelenerek seviniyorlar. Kimlerle? Billezîne, o kimselerle ki lem yelhaqû, henüz katılmadılar. Kime? Bihim, onlara. Nerede oldukları halde? Min helfihim, arkalarında oldukları halde. Yani henüz Allah yolunda öldürülüp şehit olarak onlara karışmamış olan dünyada bıraktıkları kardeşleriyle de seviniyorlar. Kardeşlerinden bedel şununla ki en, şan. Nedir o şan? La havfun, hiçbir korku yoktur diye kim üzerine? Aleyhim, onlar, o kardeşleri üzerine. Ve lahum, ve ancak onlar olmayacaklar. Yahzenun, mahzun olur. Yani o şehit olanlar dünyada iman ve cihat yolu üzere hayatta bıraktıkları din kardeşlerinin de hiçbir korku ve üzüntüye uğramadan şehit olarak kendilerine kavuşacaklarını ve onlar gibi nimetlere mazhar olacaklarının haberini almakla sevinmektedirler. فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذ۪ينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Şehitler Allah'ın fazlu kereminden dolayı kendilerine verdiği sevap ve keramet ile ferahlanıcı oldukları halde rızıklandırılırlar ve arkalarından henüz onlara katılmamış, kendileri gibi henüz şehit düşmeyip bir müddet daha dünyada kalarak iman ve cihat yolunda yaşayıp şehit düşecek olanlarla da onlara hiçbir korku yoktur ve onlar mahzun olacak değillerdir diye müjdelenirler.